Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım dostlarım. Bugün Cehennem Kasabası Mücadelesi etkinliğini en rahat ve en kolay şekilde nasıl üçleyebilirsiniz onu göstereceğim.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions.
Evet dostlarım, bugün güncelleme geldi. Güncellemenin gelmesiyle birlikte bir sürü etkinlik var arkadaşlar. 4 yıldız bonus etkinliği, roketle yok et etkinlik, biliyorsunuz balon etkinliğimiz var burada. Bunu mutlaka yapın, araştırma iksiri veriyor dostlar, güzel bir iksir. Ondan sonra burada asıl olayımız cehennem kasabası mücadelesi. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Nasıl üçleyebilirsiniz onu göstereceğim. Bir de kazan madenci etkinliği var. Mutlaka bu etkinliği de tamamlayın. 10 elmasınızı alın arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar hızlı bir şekilde saldıracağım. Lafı uzatmak istemiyorum. Nasıl üçleyebilirsiniz? Gerçekten çok basit bir üçleme taktiği var arkadaşlar. Bu arada bilgisayardan saldıracağım. Telefondan elim çok rahat alıştı arkadaşlar üçleme konusunda. Diğer hesaplarımda da üçlemeye çalışacağız. Sadece bu hesapta olmayacak. 3 dakika süremiz var. Buradan bir kalemi alalım ve size en rahat nasıl üçleyebilirsiniz onu göstereceğim. Bir yakınlaştıralım. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz bir tekli cehennem, bir çoklu cehennem, bir tekli cehennem, bir çoklu cehennem var. 4 tane cehennem kulesi var değil mi? Var. Gayet güzel. Şimdi bu cehennem kulelerini buradaki ejderlerimizden almaya çalışacağız. Hemen onun altında da arkadaşlar 4 tane hava savunması var gördüğünüz üzere. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu 4 tane hava savunmasını da askerlerimizden, hero'larımızdan almaya çalışacağız. Ondan sonra köy üçlenmiş olacak. Şimdi ilk etaptaki taktiğimiz nasıl olacak arkadaşlar, onu bir anlatayım. İlk etapta hemen yukarıdan şöyle yukarıya geleyim. Balonlarımız var görüyorsunuz. Balonlarımızı şuraya hemen işaretleyeyim. Bakın tam şu noktaya, şu noktaya ve şu noktaya balonlarımızı bırakacağız. Oradaki mayınları egale edeceğiz arkadaşlar. Ve şuradaki inşaatçı kulübesini alacağız. Amaç burada bu. Balonlarla aldıktan sonra arkadaşlar hemen aşağı bölüme bir kayalım. Şunları da sil. Bir de hesaba katmadığım bir şey var. Pekka. Dev gibi bir Pekka çıkıyor arkadaşlar. O dev Pekka'yı da hemen aşağı doğru çekeceğiz. Oradan sonra kral, kraliçe, büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonuyla şu bölgeyi temizleyeceğiz arkadaşlar. Bakın şu bölgeyi temizledikten sonra şu tarafa bir tane atlama büyüsü atacağım arkadaşlar. Atlama büyüsü attığım gibi askerlerim ne olacak? Bu sefer içeriye doğru girecek ve merkez binayı alacağız arkadaşlar. Gerisinde zaten ejderler oradaki cehennem kulesini alacak ve bitireceğiz. İsterseniz bunu pratiğe dökelim. Gerekirse videoyu tekrar tekrar geriye sarıp izleyin. Taktiği iyi uygulayın arkadaşlar. Hadi bakalım saldırımıza geçiyoruz. Şimdi şuradan ilk etapta dostlarım bir balon bırak. Güzel Pekka'mız çıktı. Oradaki mayınları egale ettik. Bir tane şuraya mayın atıyorum. Şuraya bir iki tane daha balon atıyorum. Mayınları egale edip oradaki gördüğünüz üzere inşaatçı kulübesini aldık. Şimdi aşağı doğru gireceğiz. 3 dakika süremiz var. O yüzden oyalanmak istemiyorum. Şuraya bir Kraliçe, Barbar Kral, Kraliçe, Büyük Koruyucu ve Kraliyet Şampiyonluğunu atıyorum. Bir şifa büyüsü atacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şifa büyüsünü unutmayın. Ondan sonra öfke büyümüzü bekleteceğim. Atlama büyüsünü de Pekka'nın gelmesine yakın atacağım arkadaşlar. Süresi iyice bizi arkadaşlar yetsin. Ellemeyeceğim. Hiçbir şekilde özelliğine basmayacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde bakın özelliğine basmayacağım. Bir atlama büyüsü. Şuradan hemen dondur, büyük koruyucumun özelliği, bir öfke büyüsü arkadaşlar. Hızlı bir şekilde barbar kralımın özelliğini kullanacağım. Kraliçemin özelliğini de aynı şekilde kullanacağım arkadaşlar. Pekka'yı hızlı bir şekilde indirmiş olacağız. Rakibin kraliçesini buradan arkadaşlar aldık mı? Aldık. Gayet güzel. Hızlı bir şekilde şuraya da bir öfke büyüsü atmamız yok mu? Tabii ki de var arkadaşlar. Merkez binayı gördüğünüz üzere aldık buradan. Gerisini zaten buradaki askerlerimiz alır, halleder. Şuradaki hemen hızlı bir şekilde şurayı bir okçu inşaatçı, özür dilerim, kulübesini alacağım. Sonra okçu kulesini alacaklardır. Hemen kraliçemin özelliğini kullanayım. Şimdi bu tarafa bir elektro, bu tarafa bir elektro atacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde indirsinler. İki tane ejder, bir tane şuraya hemen balonu attık mı? Şuraya da balonlarımızı saldık mı abicim? Ondan sonra cehennem ejderlerimiz var. Şöyle cehennem ejderlerini atayım abicim. Güzel bir şekilde içeriye doğru ilerlesinler. Zaten bir tekli cehennem mi kaldı? Başka bir şey kalmadı herhalde arkadaşlar. Aynen, hızlı bir şekilde o tekli cehennemi de alsınlar. Aa, okçu kulelerimiz varmış burada. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Her türlü zaten üçlemiş olduk arkadaşlar. Şurada hemen ejderlerimiz gidiyor. Bunların canı gerçekten çok iyi. Hani ejder binicilerin canı çok çok iyi. O kadar da hızlılar ki mayın yarım saattir onlara takıldı arkadaşlar. Zaten gerisini buradaki ejderlerimiz halledecektir. Tertemiz bir üçlük yaptık. Bu saldırı bittikten sonra arkadaşlar diğer hesabıma gireceğim. Aynı o şekilde pratik yaparaktan o hesapta da üçlemeye çalışacağım. Hani taktik çok basit. Gerçekten çok ama çok basit arkadaşlar. Bu taktikten rahat bir şekilde üçleyebilirsiniz. Hiç yok ejderlerim yetişecek, yok barbarlarım yetişecek vesaire, işte o tribe de girmedim. Yani rahat rahat üçledim arkadaşlar. Zaferimiz mükemmel oldu. Bir evimize geri dönelim. Etkinlik tamamlandı mı? Kanka tamamlandı. Niye? Heh, al diyor burada. Tamam. Ha, bizim mücadelelerimiz dolu olduğu için hemen aktarmıyor arkadaşlar. Çünkü bizde iki tane kahraman iksiri fazladan var. Yani ben al diyeceğim. En azından taş olarak bize geri versin dedik ve hemen hızlı bir şekilde diğer hesabımıza geçiyoruz. Benim canım troll köyüme geçiyorum. Troll köyüm ya. Çok seviyorum bu hesabımı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde troll köyden etkinlikler bölümü, hemen bir cehennem kasabası mücadelesi. Anladınız değil mi arkadaşlar? Bakın şuradan balon, bakın süper balon değil, normal balonun bir tane bu tarafa, bir tane şurada köşeye, bir tane şuradaki inşaatçı kulübesine alıyoruz. Hani iyileştirmesin maksat amaç arkadaşlar burada. Hızlı bir şekilde Pekka'mız da çıktı zaten. Şuradaki mayınları da egale ettik. Hemen aşağıdan kral, kraliçe, büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonunu atıyoruz. Kral, kraliçe, büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonu. Hızlı bir şekilde orayı halledecekler arkadaşlar. Bir şifa büyüsünü çak abicim. Şifa büyüsünü attık mı attık, gayet güzel. Rakibin barbarını da aldık mı aldık. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi Pekka gelsin. Pekka'nın yaklaşmasına yakın hemen arkadaşlar göz kararı artık bu da ya deneye deneye atacaksın. Bakın Pekka yaklaştı, hemen şuraya bir atlama büyüsü. Büyük koruyucumun özelliğini kullanıyorum. Bir öfke büyüsü atıyorum arkadaşlar.
Buradan Barbar Kral'ın da özelliğini kullanıyorum. Hızlı bir şekilde alsınlar. Kraliçemin özelliğini de kullanıyorum. Hızlı bir şekilde Pekka'yı en hızlı şekilde alsınlar. Çünkü büyük koruyucumun özelliği bitecek arkadaşlar. Hemen ejderlerimiz, pardon ejderlerimiz, hero'larımız içeri doğru ilerledi mi? Ben hemen şuradan bir kraliçe öfke büyüsünden canlandırmak istiyorum. Şuraya iki tane hemen şuradaki okçu, inşaatçı, okçu ne alakalı, inşaatçı kulübesine attım mı attım, gayet güzel. Şuradan hemen tak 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 özelliğini kullansınlar. Gerisini zaten birçoğunu bile arkadaşlar hero'larımız aldı. Şuraya bir elektro, şuraya bir elektro, şuraya bir ejder. Ondan sonra iki tane balon, bir ejder daha attım mı gayet güzel bir şekilde üçleyebiliyorsunuz dostlarım. Hemen aldık mı oraya aldık, gayet güzel. Ondan sonra bak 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 nasıl iyileştiriyor, nasıl iyileştiriyor görüyor musunuz? Sen misin benim hesabımı iyileştiren? Tamamdır. Bakın kraliçem bile hala hayatta arkadaşlar. Şuradaki hero'larımız zaten cehennem kulesini vesaire aldı. Hızlı bir şekilde alır mısınız orayı? Alırsınız. Tamamdır. Bu hesabı da bu şekilde üçlemiş olduk. Hatta hero'larımız bile arkadaşlar hayatta kaldığı için daha çabuk bitecek. Diğerine yaklaşık 30 saniye kala bitirmiştik. Bunda 1 dakika 15 saniye kala bitirmiş olduk. Hadi bakalım bu köyü de üçleyelim ve ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Umarım taktiği anlamışsınızdır. Yani tekrar tekrar deneyin arkadaşlar. Olacaktır. Emin olun, ilkinde olmasa bir sonrakinde olacaktır. Hemen eve geri dön diyelim ve ödüllerimizi alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Çünkü bizde de arkadaşlar kahraman iksiri var diyor. Ben bekleteceğim arkadaşlar. Ödüllerimi toplamayacağım. Bir de köy binası 9 hesabımıza girelim. Biliyorsunuz köy binası 9 hesabımız da vardı arkadaşlar. Yaz güncellemesi var. Bu hesaba daha girmedim. Şurada inşaatçılarımız da boşalmış. Onları da çalıştırırım ama şimdi değil. Bir sürü 7 tane etkinlik var lan. Oha, hepsini tüm hesaplarımda nasıl yapacağım ben de bilmiyorum gençler. Gerçekten ben de bilmiyorum. Bu sefer farklı bir taktikten girelim mi? Gerçekten çok farklı bir taktikten girmek istiyorum. Bir dakika, nasıl yapabiliriz? Bakın üçlüyü mesela farklı bir taktikten girmek istiyorum dostlarım. Elektro, elektro diyeceğim. Kral, kraliçe, büyük koruyucu. Tamam. Şuradan arkadaşlar bari Pekka'mıza çıksın. Yaklaştım buraya doğru. Şuraya bir şey atayım. Şuradan inşaatçı kulübesine at şunu. İnşaatçı kulübesini indirmek gerekiyor arkadaşlar. Bir tane daha yolla. Tamam. Şuraya bir atlama büyüsü. At abicim şuradan balonları, ejderleri yolla. Buradan geri kalan tüm ejder balonları vesaire hepsini yolladım mı yolladım. Gayet güzel. Şuradan büyük koruyucumun özelliğini kullan. Hemen bir öfke büyüsü, barbar kralımın özelliğini. Değişik bir taktikten girdim arkadaşlar. Tamamen farklı bir taktik olsun diye. Rakibin Pekka'mızı aldık mı abicim? Pekka'mızı aldık mı? Pekka'yı aldık, gayet güzel. Hemen buradan tekli cehenneme takılacaklar. Ah ah, tekli cehenneme takılmasalar var ya çok güzel olacak şuradaki ejderlerimiz. Güzel, orayı da aldık. Bir öfke büyüsü daha atmak istiyorum arkadaşlar. Ya sadece farklı bir taktikten denemek istedim. Ne kadar daha farklı bir üçleme taktiği olabilir diye. Tamam, buradaki aldık mı abicim? Aldık, güzel. Okçu kraliçemin hala özelliği duruyor. Hemen tak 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 tak. Aldık orayı da. Şuradan kraliçem gidiyor. Kraliçenin özelliğini kullanacağım mecburen arkadaşlar. Yani o kadar da böyle şey yapmasam da arkadaşlar, tavsiye etmesem de bu taktiği gördüğünüz üzere.
Ah ah, bakın aslında üçledik de işte bir tane cehennem kulesi kaldı arkadaşlar. Demek ki bu taktikle de güzel bir yüzde alabiliyormuşuz. Onu fark ettim. Bu taktikte de denenebilir bir iki defa ama en iyisi yine benim taktiğim arkadaşlar. Bakın şuraya balonu sal. Şuraya balonu sal. Şuraya da balonları saldık mı? Gayet güzel. Tüm oradaki mayınları vesaire çıkardım. Şuradan hemen yakı büyük koruyucuya vermişler. Yakılan hızlı bir şekilde önce kralı sonra büyük koruyucuyu vesaire attım. Maksat duvarda fazla vakit kaybetmesinler. Hemen büyük koruyucumun özelliğini kullandım. Normalde kral kraliçe büyük koruyucu diye gidiyordu arkadaşlar. Bakın nasıl geliyor, nasıl geliyor. Çok büyük lan. Çok büyük. Hemen buradan atlama büyüsünün özelliğini kullan. Öfke büyüsünün özelliğini kullan. Büyük koruyucumun özelliğini kullanayım abicim. Bakın burada kraliyet şampiyonu bizi sattı gibi arkadaşlar. Bir nebze olsa bizi sattı gibi arkadaşlar. Şuradan kralımın özelliğini kullan. Kraliçenin özelliğini kullan. Ah bak kralım gitti. Bakalım bu sefer ne olacak? Mesela yetişemedik. Farz edin ki yetişemedik. Kraliyet şampiyonumun özelliğini kullan. Güzel. Şöyle hemen bir öfke büyüsü daha atmak istiyorum. İçeri doğru ilerlesinler. Şöyle yolla. Hemen bir balonumu da şöyle atacağım. Şöyle balonumu at. İki tane ejderimi yolla. Şöyle hızlı bir şekilde ilerlesinler. Aslında merkez binayı alırsak tamamdır. Merkez binayı aldık mı? Okeyim abi, ben okeyim. Başka da bir şey istemiyorum. Bir tane şuraya yolla. Bir tane de şuraya yolla abicim. Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde oraları almak zorundayız. Sağda iki okçu kulesi var. Bir tane inşaatçı kulübesi var. Tekli cehennemi de almamız lazım. Tekli cehennem alır mısın? Alamazsan geçmiş olsun. GG maç. GG. GG aldık vallahi, son anda aldık. Tamamdır. Hani 3 dedik arkadaşlar. Yani o kadar panik yapmamıza gerek yokmuş demek ki. Yani bir hero'muz öldüğü zaman çıkmamıza gerek yokmuş. Aga bir dakika, bir dakika, panik var, panik var. Sıkıntı büyük. Alır mısın? Alırsın değil mi? Yoksa bir mayınlık işim mi kaldı kankam? Bakalım mayın çıkacak mı? Çok merak ettim. Mayın çıkarsa geçmiş olsun. Bu arada kayıttaymışım. Tamamdır. Gayet güzel. Ben dedim acaba kayıtta değil miyim diye arkadaşlar. Kayıttayım. Şimdi sağ tarafa giderken mayına takılmasa bu köyü de aldık arkadaşlar. Bir de boşuna saldırdık. Ganimet de boşa gitti arkadaşlar. Keşke yükseltme yapsaydık. Önemli değil, önemli değil. Hiç önemli değil. Ganimet dediğin ne ki? İki saldırımıza bakar. 200 bin. Hatta ben 200 bine saldırmıyorum bile. Tertemiz bir üçlük daha geldi dostlar. Gerçekten güzel. Hemen evimize geri dönelim. Evimize geri dön kankam. Etkinlik tamamlandı. Geldi bakalım ödüllerimiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bol şanslar. Adios amigo, bye bye. Bunu söylemeseydim videomuzun sonu kapanmazdı.